Varabildiğin yere kadar var. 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 Akarsular dönmez geri, tıpkı gençliğim gibi bebekti ceninin ergeni, birer büyümüş meyvesi, sakal bıyıkla geride kaldı Yunus'un hamlık evresi. Sivilce akne katledildi, soldu yüzümün güneşi, çivisi düşmüş tablolarda bir resimdi kendisi, kükreyen şu gökyüzünde kuşun kilitli kafesi, tersi döndü güvenin ansızın belirdi dostun hilesi, fincan kahve içtim kursağımda telvesi, kırıştır yalan kahvesi, baştan akıl alır ya cilvesi, yıkar geçer bir dostun düşmancasına hamlesi, İki boy aşmış ihanet, iki kat yok bahanesi, hayrından umutsuzum getirme bari şerrini, ve hepsi aynı yolda yolcu onca bedenin kellesi, meydan önüne dizilecek ve alınacak ifadesi. Dualar olmasaydı kim kovardı kalleş iblisi, kalbim akta pakta desen yüzünden yansır pisliğin, altın harflerle yazma halasını, halvetim kasvetken gözlere şiş. Danimarka eşlik et. Caduya her rüya merru kaf kef gölge haramilerine bir selam çak. Selam, selam, selam. Abile patladı demlenir simam Nuşine vandan handan ummam ben. Nuşine vandan handan ummam. Ahuyu felek mum ben Şam'dan düşmez kalkmaz bir Allah'tır ya. Uyan, uyan, uyan. Sabırsız, husus derin çukurda içinesin. Pusu kuran huşu içinde, gözlerinde kim belirgin. Vay senin şu kindar halin, hem planların var.
Cenin büyüdü, savaşa girdi, silahlarımı bana verin. Yerden sarkıttım, dostlarımdan kaçının ipini tuttum. Onlar güldü, sen somurttun, kalbinde kaç gün kuruttun. Hatıralarından yüzde kaçını unuttum. Senin adını anmamak şartıdır dostluğumun. Rapten olma gök, yüzünün güneşi sago, bu benim yüzüm. Ölüme sığınır mana özüm, hicran çölüne düştüm. Yüz pınar yaşa kızsın gözüm. Kendi başıma öğrendim, kendim büyüdüm. Dudaklarımla gönlüm sanma şahım. Herkesi sen sadıkane yar olur. Herkesi sen dost mu sandın, belki ola yar olur. Sadıkane belki olar, hem de serdar olur. Yar olur, ayar olur, serdar olur, didar olur. Altın harflerle yaz manasını. Hadi. Danimarka bana sesini duyur hadi. Kem gözleri şiş, tıvı tıvı caduya her rüya merhum kafke. Hiç fena değil. Selam. Selam. Abile patladı demleri simam. Muşire bandan handan ummam ben. Muşire bandan handan ummam. Ahuyu melek mum ben Şam'da. Uyan! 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 Benden sago, sizden pa. Sago, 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 sago. Hadi sago, sago. Benden kaf, sizden kef. Kaf, kaf, yo kaf, çek kaf, kaf, kaf. Varabildiğin yere kadar var. Selamun aleyküm. Sago Kaf Kef Danimarka sahnesinde. Hepiniz burada, tek bir yürekte. Tam burada, hip hop'un ortasında. Ve muhteşem sözlerle, harika müziklerle. Sago eşlik etmeye hazır mısın Danimarka? Korkarım ama galiba. Çek çek yo, hadi.
Sen giderken adımlarını sayarım.
Heyhat.
Seni yanlış tanıdım sanırım.
Fena değil.
Daha yüksek, okey? Ama ilk önce Sago'yu dinle. Bu ikilemlerin arkasında çok şey var. Hiçbir şey bir neden değil ki ama hak ettiğimi düşündüğünde hiç de adil değil ki. Sen nesin? Sal yaralı balıkları gitsin. Misin artık çok gergin. İster istemez her şeyim sende rehin. Ne yanlış bir karar masası. Sen ne kötü bir hakimsin. Bu ne zor bir dosya, sen ne kolay bir kararsın. Senden görünmüyor ölüm, ver ne kolaymış fikri ölüm. Hep anlatırdı sevdiklerim, böyleyken böyle olur. Söz söylenir göz dolar, Haziranlar Şubat olur. İhtimallerimi düşünürüm ve ihmallerimi yoklarım. İçimden ayrılık şarkıları bestelerim ve söylerim. Ben deli dolu biriyim ama şu an sadece doluyum. Kırılmış bir sağ kolum, gönlü bir hayli kırık, yapayalnız bomboş bir yol. Beni arayan orada bulur. Sözün bittiği yerde bekliyorum. Canım malum yarım eksik. Bu kadar mı kolay çeker insan sevdiğinin şakaklarına tetik? Sanki sen bir avcı, bense infilak eden keklik. Vakit doldu, beni acı boğdu. Hadi söyle. Hadi. Check check yo. Hadi. Heyhat. Yazık seni yanlış tanıdım sanırım. Sago Kafkef, Sago Kafkef Danimarka ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Ön taraf tamamla.
Sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım.
Sago Kafkef, Sago Kafkef. Üzerime yıkılan yüksek apartmanlar, bana söylenmiş gibi çalan şarkılar, bitmeyen derin hasret ve geçmeyen zaman. En dibin ancak senin bildiğin o dipsiz kuyu. Defol git şimdi rahat uyu. Ya biriktirdiğim onca yarımlık. Ben yarımken yarınla bugün arasında nedir farklılık? Senden varan güller artık rahiyasız. Ben uslu çocuk, sen arsız. Sensiz yerim yurdum yokmuş gibi ben diyarsız. Herkes bana bakıyormuş gibi ama her şey normal. Sorulan sorular en çok acı veren her yerden sual. Ben bir aç, sense tok misal. Sen olmadan ne işe yarar en güzel kumsal? Ne olur gitme kal. Bir tek özlemleri deviremedim şu ince bileklerimle. Geriye kalan her şeyi yıktım, fena yaptım. En güzeli unuttum. Defalarca tekrarladım kendimi her yeni gün için. Ama her yeni günün eski diyarım. Baktım ki hep oradayım, aynı noktalardayım. Ortada kalmış ortalık kişiyim. Sen şimdi yoluna bak, ben adımlarını sayarım. Bütün bu olanlara dayanamam ama madem öyle hazırım. Ama galiba. Hadi Danimarka. Daha yüksek söyle.
Sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım.
Sago Kafkef, Sagopa Kasma ama galiba bütün bu olanlara dayanamam ama hazırım. Sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat, ne yazık seni yanlış tanıdım sanırım, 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 sanırım. Kasma! Danimarka ilk randevumuza hoş geldiniz. Sagopa Kajmer. Teşekkür ederim. Ses buradan oraya güzel geliyor mu? Baslar bum bum mu? Snare kafaya kafaya. Evet, öyle mi? Hiçbir problem yok o zaman. Bugün bana bildiğim şarkılarında, yani benim bildiğim şarkılarda eşlik edin. Peki, baytar mı? Her istediğiniz anında olmayacak. Biraz bekletecek Sagopa Kajmer, sizleri oyalayacak. Ama siz susmayacak, tamam? Hey DJ, gazı ver. Hadi elleri kaldır, eli kaldır. Throw your hands up, throw your hands up. İşte bu Danimarka. Na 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 na. Söyle. Batımda gün yine sokaklar ıssız, şarap kolikler ve para peşinde eli bıçaklılar. Sabah yumruk konuşur, gecelerimde silahın notaları, derinde bir sela sabahları. Gazetelerde ölümün nefret etkisi, mafya evreninde yaratılan kahraman adamlar, haraçla kazanılan günahlar, evimin önüne dizilen onca sarhoşun narası ve polisin etkisizce boş filmleri. Güvenliğim mi yoksa benliğim mi idam anlarında terlemekteki girmeyen de şiddetin meyvesi. Bizse bunca yıkıma katıla katıla sırıtır olduk. Eylemim rapimle fiile dönüşecektir bilesiniz. Dağdan inme ayıların temelli cahiliyetine vizeyle karşılık verildi. Kondular getirdi betonu, başbakan bir metro yerine doğamı geriye ver. Kültürüm piç oldu, özür için dilekçe ver. Ben yarındım ancak aldınız elimden bugünümü. Kimliğimden utanır oldum, Türkiye burası değil. Hep sefil bakışlar, 19'u psiko bunalım, 24 saatte üçlü çevirirsen ölüm kalım. Dünya kerhanesinde bakire değilsin, tecavüz edenler var gözlerim. Sağanak yağışta kalbim krizin bekçisi olmuş. Yak da ver sigarama derdimi anlatayım, duman olsun bu rapim.
Çaresiz avare gezerken gözyaşlarım yaşlanır oldu. Bakışlarımda kara ifade, istifade edilemeyen o masumiyetim. Hüzünle meymenet, göremediğiniz tüm liriklerimle bir bütün ben. Tüter tütün, yazar çizer stilo. Sadakatin gönüllü dilime sus, delirtmedim kus. Günahların sevabı bulunamaz Yunus. Prangalarda raks ederken ağlamaklı bakışın öncüsü kısır döngüsünde. Tanıdık her bir muhterem cılız bitki örtüsünde. Tanıdık her bir muhterem cılız bitki örtüsünde. Civarda depremin korkusu, bilgilerini yokla, fazla soru da sorma. Zaten halim kalmadı. Hasta adamı yatağa yatırın artık, bin asırlık bekçi ülkenin damarlarında kan bırakmadı. Bazılarımız tepeden izlerken kakılmışları, çalınmış hırsları, sessiz yalvarışlarını duy gözlerimin. Söyle hadi. Dünya kerhanesinde bakire. Bunu bilen var mı? Kalbim krizin bekçisi olmuş. Yak da ver sigarama derdimi anlatayım. Ben çaresiz avare gezerken gözyaşlarım yaşlanır oldu. Dünya kerhanesinde bakire değilsin, tecavüz edenler var. Kalbim krizin bekçisi olmuş. Yak da ver sigarama derdimi anlatayım, duman olsun bu rapim. Ben çaresiz avare gezerken gözyaşlarım yaşlarım oldu. Eskiler yeniler, 15 senenin içine sığdırılan en iyiler. Danimarka'nın sahnesinde Sagopa Kajmer'le beraberler. Sene 2005. Bak, kollar kürdan, beni dinle şuradan. Sigaramın dumanını kıskan, devran döner durur sabran. Yok olmasan da saklan, utanmasan da arlan. Ve her zaman bulduğun en güçlü güne saklan. Nerede çokluk